Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu aleyküm ve rahmetullah ve berekatüh. Salavat-ı Melevan Arapça okunuşu. Allahumme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi kulle mehtelefel melevani ve teakabel asrani ve kerraral cedidani ve istakbelel ferkadani ve bellag ruhahu ve ervaha ehli beytihi minnet tehiyyete vesselame verham ve barik ve sellim aleyhi kesiran kesira ila yevmil haşri vel karar. Salavat-ı Melevan duasının anlamı. Allah'ım, Efendimiz Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve selleme ve onun aline gece ve gündüzün devamı, sabah ve akşamın birbirini takibi, gece ve gündüzün tekrar edip durmaları, kutup yıldızlarının karşılaşmaları süresince salat eyle. Onun ve ehli beytinin ruhlarına bizlerden selam ve esenlikler ulaştır. Ona merhamet eyle. Onu mübarek kıl ve ona haşr ve karar gününe kadar bol bol selam eyle. Salavat-ı Melevan duasını okumanın faziletleri. Rivayete göre maddi sıkıntıya düşen bir derviş rüyasında Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellemi görmüş. Halini arz edince kendisine Gazneli Mahmud'a giderek sıkıntısını giderecek maddi yardımı istemesini tavsiye etmiştir. Derviş, efendim padişah beni kapısından kovar. Ona ne diyeyim ki benim ihtiyacımı görsün, kapısından kovmasın deyince Efendimiz onun bana yatmadan evvel otuz bin, yataktan kalkarken de otuz bin salavat getirdiğini haber ver demiş. Gazneli Mahmud dervişin bu söylediklerini duyunca ihtiyacından fazlasını ona hediye etmiş. Derviş çekildikten sonra padişahın etrafında bulunan devlet erkanı hükümdara sürekli yanında bulunduklarını, bu kadar salavatı ne zaman ve nerede çektiğini sorarlar. O da ulemayı ehli yakinden duyduğuna göre aşağıda yazılı salavatı her kim bir defa okursa on bin defa salavat çekmiş gibi olduğunu, kendisinin de yatmadan önce üç defa, kalkarken de üç defa çektiğini, böylece otuzardan altmış bin defa okumuş gibi olduğunu söylemiştir. Salavat-ı Melevan hakkında bilgi. Her okunuşta on bin defa salavat çekmiş gibi üç kere okunduğunda otuz bin tesbih çevirmiş kadar mizanda ağır geliyor.
Peygamber Efendimiz'e salavat-ı şerife getirmenin önemine binaen yaşanmış önemli bir olay. Bir sene Beyt-i Muazzama'da salih bir zat, diğer bir kimsenin tavafta, Arafat'ta, Müzdelife'de ve sair mübarek mekanlarda daima salavat-ı şerife ile meşgul olduğunu görür ve o zata, ey kişi, her bir makamın bir duası vardır buyurulmuştur. Halbuki sen bütün makamlarda salavat-ı şerife okuyorsun. Bunun sebebi nedir diye sorar. O kimse de bunun garip bir kıssası vardır, sana anlatayım der ve şöyle anlatır. Pederimle Horasan diyarında hacca niyet edip yola çıktık. Giderken Küfe şehrine vardığımız zaman pederim hastalanıp vefat etti. Pederimin yüzünü kapatıp teçhiz ve tekfin işlerini tedarik için dolaşmaya çıktım. Geri dönüp geldiğim zaman pederimin yüzünü açtığımda bir de ne göreyim? Yüzü merkep yüzüne dönmüş. Bu hale çok mahzun ve mükedder olup Ya Rabbi, bu diyarı gurbette kimsem yok. Bu hali kime arz edeyim diye ağlayarak uyumuşum. Rüyamda nurani bir kimse gelip pederimin yüzünü açtı, mesetti ve bana hitaben niçin üzülüyorsun dedi. Ben de nasıl üzülmeyeyim, pederim ne hale gelmiş dedim. Bana Cenab-ı Hak belayı defetti buyurdu. Pederimin yüzünü açıp baktığım zaman ayın on dördü gibi parlıyordu. O zata sen kimsin dedim. O da Muhammed Mustafa'yım dedi sallallahu aleyhi ve sellem. Bunun üzerine derhal mübarek ayaklarına kapandım ve keyfiyeti sual ettim. Buyurdu ki, pederin faiz yiyen bir kimseydi. Cenab-ı Hak faiz yiyenleri ahiret günü merkep yüzlü olarak haşredecektir. Fakat pederin hayatı müddetinde her gece yüz salavat okumadan yatmazdı. Cenab-ı Hak o salavat hürmetine pederinin yüzünü o kadarcık değiştirdikten sonra yine benim şefaatim ile insan suretine çevirdi buyurdu. Uykudan uyanıp pederimin yüzünü açarak baktığım zaman hakikaten tekrar insan suretine tebdil olmuş ve nur gibi parlıyordu. Nihayet onu defnettim. İşte o zamandan beri farzları eda ettikten sonra salavat-ı şerife ile meşgul olurum. Salavat-ı şerife ile ilgili yaşanmış başka bir olay. Bir kadın Hasan-ı Basri Hazretlerine gelerek benim bir kızım vardı, vefat etti. Onu çok seviyordum. Rüyamda görmek istiyorum. Fakat bir türlü müyesser olmadı. Bana bir şey öğretin ki rüyamda göreyim. Hasan-ı Basri Hazretleri ona cevaben, ey hatun, yatsı namazından sonra dört rekat namaz kılıp her bir rekatında bir Fatiha ve bir Elhâkümü't Tekâsür suresini oku. Namazdan sonra da salavat-ı şerife ile meşgul olarak uykuya yat. Böylece kızını görürsün. Kadın aynen onun buyurdukları gibi yaparak yattı. Hakikaten rüyasında kızını gördü. Fakat kızın elleri ve ayakları ateşten zincirlerle bağlanmış, katrandan elbiseler giydirilmiş olarak azap edilmekteydi.
Uyanınca rüyasını hemen Hasan-ı Basri Hazretlerine ifade etti. O da, ey hatun kişi, kızın için sadaka ver ve dua et. Ümid edilir ki Hak Celle ve Ala Hazretleri kızından azabı kaldırıp rahmet eder, der. Kadın ağlayarak gider, sadaka verir ve ibadet ederek duada bulunur. Cenab-ı Hak'tan kızının affını temenni eder. O gece Hasan-ı Basri Hazretleri rüyasında görür ki cennet bahçelerinden bir bahçe ortasında yüksek bir sedir kurulmuş ve üzerine gayet güzel bir kız oturuyor. Başının üzerinde de nurdan bir taç var. Kendisine kim olduğunu sorunca namaz kılmasını söylediğin kadının kızıyım der. Hasan-ı Basri Hazretleri, annen seni başka bir surette görmüş ve çok üzülmüştü. Bu mertebeye ne ile nail oldun diye sorar. Kız, rüyada annemin gördüğü gerçektir. Biz yetmiş bin kişiydik. Hepimiz kabrimizde öylece azap olunuyorduk. Salihlerden bir zat geçerken kabrimin üzerine salavat-ı şerife okuyup sevabını bize bağışladı. Onun sevabından benim hisseme de bu mertebe düştü diye cevap verdi. Hasan-ı Basri Hazretleri uyandı ve o kızın annesini bularak kızının halini haber verince kadın son derece sevindi. Hazreti Allah'a çok şükrederek gece gündüz salavat-ı şerifeye devam etti. Evet arkadaşlar, videoyu bilgilendirici ve faydalı bulduysanız eğer lütfen beğenmeyi, yorum yazmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Ayrıca YouTube'da paylaşamadığım bazı videoları ve bazı bilgileri Instagram sayfamda paylaşıyorum. Instagram'da da çok hızlı bir şekilde yükseliyoruz. Kullanıcı adım Tezcan Özkaya. Instagram olan herkesi bekliyorum arkadaşlar. Hepiniz davetlisiniz. Hesabım gizlidir. İnşallah takip ettikten sonra tüm paylaşımlarıma yorumlarınızı da bekliyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.